Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün katı yağ kullanmadan, yani tereyağı veya margarin kullanmadan ama kullanılmış gibi pastane usulü sıvı yağlı şekerpare tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı şekeri ve üç su bardağı suyu tencereye alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on dakika kaynatıyorum. on dakika kaynadıktan sonra birkaç damla limon suyunu ekliyorum ve beş dakika daha kaynatıp ocağı kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Hamurunu hazırlamaya başlıyorum. bir su bardağı ayçiçek yağını, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. bir çay bardağı pudra şekerini, üç tane yumurtadan iki tam yumurtayı, bir tane yumurta beyazını yoğurma kabına alıyorum. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını üzerinde kullanacağım. Evet, biraz karıştırdım. Şimdi bir su bardağı irmiği, bir paket vanilyayı, bir paket kabartma tozunu ve kontrollü bir şekilde üç su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde iki yüz mililitre ve yine klasik çay bardağı ölçüsü kullanıyorum. O da yüz mililitre. Bunları açıklama bölümünde de belirttim. Un miktarı da kaliteye, markaya göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin. Evet, böyle bir kıvamı olmalı. Hiç beklemiyorum. Hemen şekillendirmeye geçiyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Bu şekli verdikten sonra tepsiye yerleştiriyorum. İsterseniz yuvarlak halde de yapabilirsiniz. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Eskişehirliyim ama Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Hepsini tepsiye yerleştirdim. Şimdi yumurta sarısını ayırmıştım biliyorsunuz. Üzerlerine sürüyorum ve çatalla çizik atıyorum. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğim. Altı ve üzeri güzelce kızaracak. Pişme süresi de fırınıza göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Şekerpareler pişti. Hiç beklemiyorum. Sıcak haldeyken daha dar bir tepsinin içine alıyorum. Sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Şerbeti döktükten sonra üzerine bir tepsi kapatıyorum ve şerbetini iyice çekmesi için, soğuması için yaklaşık iki saat kadar bekletiyorum. Şekerpareler şerbetini çekti. Şimdi üzerlerine biraz yeşil fıstık yerleştiriyorum. Ceviz, fındık, fıstık istediğinizi kullanabilirsiniz. Sade olarak da servis edebilirsiniz. Hindistan cevizi de yakışır. Size garanti ediyorum. Gerçekten pastane usulü lezzetinde ve kıvamında sanki içinde katı yağ kullanılmış gibi. Lezzeti, kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Bunu bir kez yaptığınızda hep bunu yapmak isteyeceksiniz. Yani katı yağ kullanmaya hiç gerek yok. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Fikir olması açısından şunu da söyleyeyim. Yuvarladıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüp bütün fındık veya bütün badem yerleştirerek de pişirebilirsiniz.
Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti gördüğünüz gibi ve içi yumuşak değil, kıyır dediğimiz tabirle e, tam olması gerektiği gibi. Bu garantili şekerpare tarifini arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.